YouTube'un en klas kanalı Klasizm'e hoş geldiniz. Bu arada <laughs> çok ilginç bir olay yaşandı. Direkt bu şekilde girdim videoya ama ya ben Cruyff'u çıkardığım videoda tabii ki ona odaklandık ama ben Forlan'ı da çıkardım ya. Ve ben Forlan'ı seviyorum yani. Olay da şöyle gerçekleşti. Cruyff'u çıkardığım videoyu çektim. Daha editini yapmadan fulleme videosu çektim ayrıca ki onu da paylaştım biliyorsunuz. Tam bunları hallettim. PlayStation'ı kapatacaktım. Zaten geç saatte kayıtları almıştım. Aklıma geldi. Lan dedim ben Forlan'ı da çıkardım. Adam araya gitti yani bildiğiniz. Bu adamı da bu videoda fulllemek lazım geldi. O yüzden bu şekilde olacak. Oyuncu ilerlemesi diyelim. Forlan'da ne eksik? Bu arada ben Forlan'ı 90 dakika muhtemel oynatmayacağım. Yedekten falan alacağım. Bitiricilik zaten 81 ile gelmiş ve şut gücü 84 ile gelmiş. Forlan'ı Forlan yapan zaten bunlar. Şimdi şut çekmeyi şöyle bitiriciliği birazcık arttıralım. Diğer özellikleri çok ilgilendirmiyor beni. Pası mesela hiç ilgilendirmiyor. Hadi bir tık arttırsak. Top kontrolü, top sürmesi ve sıkı top tutmasını birazcık arttıralım. Ofansif farkındalık ve hızlanma çok önemli ve biraz düşük. Onları biraz arttırdık. Alt vücut gücü. Şimdi hız ve şut gücü asıl mesele. Burada gidebildiğimiz kadar gidelim. Hava gücü çok bizi ilgilendirmiyor. Hiç yoktan bir tane verelim. Burada bir de bitiriciliği bir tık daha arttıralım. Şöyle 90 yapalım. Onun haricinde hadi top sürmeyi bir tık daha, hadi bir tık daha arttıralım mı? Hadi böyle kalsın. Hızlanma, denge ve ofansif farkındalık bir tık daha artsın. Ve hız ve şut gücünü de bir tık daha arttıralım. Daha fazla yükseltilemiyor diyor zaten. Bir tane kaldı. Fiziksel temas çok geride kalmış. Hadi onu da bir tık arttıralım. Evet. Forlan 95 şut, 85 hız bence iyi oldu. İstediğimiz özellikler bunlar ve bitiricilik 90. Bir tık daha hatta şunlardan kesip acaba oraya ekleme yapsak mı diye de düşünmeden edemiyorum açıkçası. Şunu bir tık kessek iki tane ekliyor. Pas vermeyi de iptal edip şurayı da bir tık daha arttıralım ya. Forlan abi bu. Şut gücü ve hız çok önemli bu adamda. Evet. Kullandık. Ve Forlan çok tehlikeli bir hal aldı gerçekten. Yani bu adamı denemek için sabırsızlanıyorum. Bunu da denemedim henüz videoyu çekerken. Kesinlikle heyecan verici. Bitiricilik ve şut gücü. Yani muhtemelen sonradan aldığımız, oyuna sonradan aldığımızda harikalar yaratacak. Bir de maksimum güçlendirici eklediğimiz zaman şut gücü 98 oluyor. Bitiricilik 92 oluyor. Fiziksel temas da artıyor. İyi. Ve top kontrolü de artıyor. Güzel.
Bu da yenur hale gelmiş oldu. Evet, kendinize iyi bakın. Videoyu uzatmayacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.